Arkadaşlar merhaba. Bugün salı, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Önce arkadaşlar bugün D C T Trading'in bir özel durum açıklaması paylaşıldı. Burada iki bin yirmi beş hasat döneminin ilk alımları başlığı altında bir haber var. Burada açıklama şöyle. Şirketimizce iki bin yirmi beş yılı hasat dönemi kapsamında toplamda iki yüz otuz beş milyon T L tutarında on bin ton mısır, sekiz bin beş yüz ton da buğday ile ilk alımlar gerçekleştirilmiştir. Yine şirket haberlerinde Odine Solüsyon'un yeni iş ilişkisi haberi var. Burada özet bilgi, yurt dışında yeni iş ilişkisi kurulması. Açıklama şöyle: şirketimiz ile Axian Telekom grubuna bağlı Birleşik Arap Emirlikleri merkezli uluslararası telekom operatörü Silver Links Limited arasında beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde uluslararası ses ağlarının dönüştürülmesi ve yönetimini kapsayan bir hizmet sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme süresi üç yıl olup sürenin sonunda bir yıllık otomatik uzatma opsiyonu bulunmaktadır. üç yıllık toplam sözleşme bedeli de üç yüz seksen bir bin altı yüz Amerikan dolarıymış. T L ile bakıldığında on dört milyon dokuz yüz dört bin T L'ymiş arkadaşlar. Yine bir diğer haber M L P Sağlığın burada İstanbul'da hastane satın alınmasına ilişkin açıklama. Şimdi açıklama şöyle: M L P Sağlık Hizmetleri kapalı alan, yatak ve doktor kapasitesi bakımından İstanbul'un önde gelen özel hastanelerinden biri olan Özel Gazi Osman Paşa Hastanesi'nin bağlı olduğu Bileşim Turizm İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin hisselerinin tamamını devralmak üzere bir protokol imzalamış ve sürece ilişkin görüşmelere başlamıştır. Sürecin en geç iki ay içinde tamamlanması öngörülmektedir. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Özel Gazi Osman Paşa Hastanesi kurucular tarafından yıllar içinde geliştirilerek sektörde kendini ispatlamış, köklü ve önemli bir sağlık kuruluşu haline gelmiştir. Yaklaşık altmış bin metrekare kapalı alana ve dört yüz üç yatak kapasitesine sahip olan hastane, mevcut yatak ve doktor sayısıyla Türkiye genelindeki beş yüz yetmiş altı özel hastane arasında ilk beş arasında yer almaktadır. Ayrıca Türkiye'deki tüm özel hastanelerin yaklaşık yüzde ikisini oluşturan üçüncü basamak özel hastanelerden biri de Özel Gazi Osman Paşa Hastanesi'dir. Devir işleminin tamamlanmasıyla birlikte yatak kapasitesi ve doktor kadrosunun büyüklüğü açısından bu işlem şirketimiz için anlamlı bir inorganik büyüme sağlayacaktır. Ruhsatta yer alan yatak kapasitesi, bölüm çeşitliliği, özellikli merkez sayısı ve yüksek doktor sayısıyla hastanenin M L P Carrier bünyesindeki hastaneler arasında ilk iki sırada yer alması bekleniyormuş arkadaşlar. M Park hissesi de bugün yüzde bir nokta üç yükselişte fiyatlanıyor. Sizlerle bir de arkadaşlar borsada, borsamızda net borcu en yüksek olan şirketleri bir paylaşacağım.
Şimdi net borcu en fazla olan şirket Koç Holding olarak gözüküyor. Koç Holding'in net borcu beş yüz yetmiş sekiz milyar sekiz yüz bir milyon T L. Türk Hava Yolları'nın net borcu üç yüz yirmi sekiz milyar yedi yüz yetmiş üç milyon T L. Pegasus'un net borcu yüz yirmi beş milyar beş yüz altmış üç milyon T L. Arçelik'in yüz on dört milyar altı yüz doksan yedi milyon T L. Sasa Polyester'in yüz üç milyar dört yüz yirmi milyon T L. Türkiye Şişecam Fabrikaları'nın yüz milyar iki yüz on milyon T L. Ford Otomotiv'in net borcu seksen dokuz milyar iki yüz yetmiş yedi milyon T L. Yine Anadolu Grup Holding'in seksen dört milyar dört yüz yedi milyon T L. Anadolu Efes Biracılığın altmış altı milyar yüz yirmi sekiz milyon T L. Vestel Elektronik'in altmış beş milyar üç yüz elli sekiz milyon T L. T A V Havalimanları'nın elli yedi milyar sekiz yüz yirmi milyon T L. Erdemir Ereğli'nin elli altı milyar yüz altmış üç milyon T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'nin elli altı milyar doksan yedi milyon T L. Zorlu Enerji'nin net borcu kırk dokuz milyar altı yüz kırk milyon T L. Enerjisa'nın net borcu kırk dokuz milyar iki yüz yetmiş dört milyon T L. Petkim'in kırk altı milyar dokuz yüz seksen üç milyon T L. Global Yatırım Holding'in kırk üç milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon T L. Turkcell'in otuz altı milyar sekiz yüz otuz dört milyon T L. Coca-Cola İçeceğin otuz dört milyar beş yüz otuz dört milyon T L. Ülker Bisküvi'nin de otuz bir milyar dört yüz yetmiş sekiz milyon T L. Bu rakamlar son finansallara göre arkadaşlar. Net borcu en fazla olan şirketler. Bir de bugün arkadaşlar TÜİK tarafından bir veri açıklandı. Burada finansal yatırım araçlarının reel getiri oranları açıklandı. Mayıs iki bin yirmi beş rakamları. Burada arkadaşlar aylık en yüksek reel getiri mevduat faizinde olmuş. Burada grafiğe baktığımızda finansal yatırım araçlarının aylık reel getiri oranları, burada en düşük getiri borsada bist yüz endeksi. E, TÜFE ile indirgenmiş reel getiri oranı burada mevduat faizinde yüzde bir nokta sekiz Mayıs ayında bir getirisi var. Mevduat faizinin en yüksek mevduat faizi getirisi var. Külçe altın yüzde bir nokta yetmiş dört getirisi var. Devlet iş borçlanma senedinin yüzde bir nokta elli yedi, Euro'nun yüzde sıfır nokta elli altı, Amerikan dolarının yüzde sıfır nokta yirmi üç. Burada tek kaybettiren bist yüz olmuş. bist yüzde eksi yüzde bir buçuk arkadaşlar. Reel getirisi eksi yüzde bir buçuk olmuş. Bu TÜFE ile indirgenmiş reel getiri.
Yurt içi üretici fiyat endeksi ile indirgenmiş reel getiri oranında burada maviler arkadaşlar. Yine burada birinci sırada mevduat faizi var. yüzde sıfır nokta seksen altı, külçe altın yüzde sıfır nokta sekiz, devlet iç borçlanma senedi yüzde sıfır nokta altmış iki, Euro'da yüzde sıfır nokta otuz yedilik üfe'ye göre bir düşüş var. Amerikan dolarında yüzde sıfır nokta yedi düşüş var. Yine bist yüzde yüzde iki nokta kırk dört düşüş var. En az, yani daha doğrusu kayıp burada bist yüzde var arkadaşlar. Şimdi burada yine finansal yatırım araçlarının üç aylık reel getiri oranları Mayıs iki bin yirmi beş rakamları yine paylaşıldı. Burada yine TÜFE ile indirgenmiş reel getiriyi paylaşacağım. Burada üç aylığa baktığımızda en fazla getiri külçe altında var. yüzde on üç bir getirisi var. Yine Euro'nun yüzde sekiz nokta kırk bir, mevduat faizinin yüzde iki nokta kırk bir, yine Amerikan dolarının yüzde sıfır nokta sıfır dört getirisi var. Devlet iç borçlanma senedinde üç aylığa baktığımızda yüzde sekiz nokta dörtlük bir düşüş var. Yine bist yüz endeksinde üç aylığa baktığımızda yüzde on nokta elli beşlik düşüş var arkadaşlar. Yani üç aylığa baktığımızda da borsa en fazla kayıp olan kısım. Yine finansal yatırım araçlarının altı aylık reel getiri oranlarına baktığımızda yine burada bist yüz altı aylıkta negatif yüzde on üç nokta on üç arkadaşlar. Devlet iç borçlanma senedi negatif yüzde beş nokta sıfır sekiz, Amerikan doları negatif yüzde üç nokta on altı. Yine burada en fazla reel getiri altı aylıkta külçe altında var. yüzde on altı nokta seksen beş reel getirisi var. Mevduat faizinin reel getirisi yüzde üç nokta altmış üç, Euro'nun da reel getirisi yüzde iki nokta seksen bir olmuş. Bir de yıllık veriler var arkadaşlar. Yine yıllık reel getiri oranlarına baktığımızda birinci sırada külçe altın var. TÜFE'ye göre indirgenmiş reel getiriye baktığımızda külçe altında yüzde yirmi dört nokta seksen yedi yıllıkta reel getiri var. Mevduat faizinde yüzde beş nokta seksen üçlük bir getiri var. Euro'da yıllıkta yüzde yedi nokta yirmi yedilik bir düşüş var. Yine devlet iç borçlanma senedinde yüzde dokuz nokta altmış dokuzluk düşüş. Amerikan dolarında yüzde on bir nokta on dörtlük bir düşüş. Yine burada sonuncu sırada bist yüz, bist yüzde düşüş yüzde otuz üç nokta seksen beş arkadaşlar. Yani altın ve mevduat reel getiri bakımından yatırımcısına hem son bir yıllığa baktığımızda, hem altı aylığa baktığımızda, hem üç aylığa baktığımızda, hem aylığa baktığımızda hepsinde, e, altın ve mevduat faizi faiz kazandırmış, reel getirisi fazla olmuş ama bist yüz endeksi tam aksine düşmüş arkadaşlar. Yani yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar videonun yorumlar kısmında. Yani bist yüzün böyle olması çok üzücü. İnşallah bundan sonraki süreç iyi olur. Yani faizler çok yüksek. yüzde kırk altı.
Yani Euro bölgesini sizlerle paylaştık. Faizleri yüzde ikiye düşürdüler. Birçok ülkeyi paylaşıyorum. Bugün yine açıklanan varsa şimdi paylaşacağım. Hedef fiyat seviyesini açıklayan kurumlar var. Bunları paylaşacağım. Yani dünya genelinde faizler yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç konuşulurken bizde yüzde kırk altı bir faiz. Enflasyon oldukça yüksek. İnşallah bundan sonraki süreç iyi olur demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Yani ülkemizin iyi yönetilmesini biz de istiyoruz ama maalesef enflasyon almış başını gitmiş. Yine bir haber var arkadaşlar. Ratings Bankalar Direktörü Ahmet Emre Kılınç, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizine ilişkin yıl sonu yıl sonunda yüzde otuz üç ile daha düşük bir politika faizi görüyoruz. Bu nedenle bankaların net faiz marjının gelişeceğini düşünüyoruz. Ancak bu yılın başındaki beklentimize göre daha az bir iyileşme demiş arkadaşlar. Böyle bir açıklama, böyle bir haber var. Yıl sonu yüzde otuz üç ile daha düşük bir politika faizi. Yani yüzde otuz üç. Bugün banka endeksi yüzde dördün üzerine çıktı. yüzde dördün üzerinde banka endeksi primlendi. Şimdi arkadaşlar Çekya'da enflasyon rakamları açıklandı. Çekya Mayıs'ta tüketici fiyatları yıllık yüzde iki nokta dört arkadaşlar. Bakın Çekya'da yıllıkta tüfe yüzde iki nokta dört artmış. Rakamı görüyorsunuz. Oldukça düşük bir rakam. Yıllıkta yüzde iki nokta dört Çekya'da. Yine hisse değerlendirmesinde H S B C Anadolu Grup Holding için tavsiyesini al olarak başlatmış arkadaşlar. H S B C Anadolu Grup Holding için tavsiyesini al olarak başlatmış. Şimdi yine H S B C'nin hisse değerlendirmeleri var. H S B C Mavi için hedef fiyatı elli beş T L'den kırk sekiz T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine H S B C Migros için hedef fiyatı altı yüz altmış beş T L tavsiyesini al olarak korumuş. Yine H S B C Coca-Cola içecek için hedef fiyatı seksen T L'den yetmiş beş T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine H S B C Anadolu Efes için hedef fiyatı yüz yetmiş sekiz T L'den yüz altmış T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini de tut olarak korumuş. Ve H S B C Anadolu Grup Holding için tavsiyesini üç yüz yetmiş üç T L hedef fiyat ile al olarak başlatmış. Bugün Londra'da A B D heyeti ile Çin heyetinin görüşmesi ikinci günde de devam ediyor. Hafta boyunca görüşmelerin olması planlanıyor. Evet, şirket haberleri böyle arkadaşlar. Şirketlere ait ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.